Merhaba sevgili öğrenciler. Bugün sizlerle birlikte çıkarma işlemini öğreneceğiz. İlk başta şunu sormak istiyorum. Çıkarma deyince aklınıza ne geliyor? Şöyle bir düşünün. Çıkarma dediğimiz zaman aklımıza ne geliyor? Mesela ben şöyle bir örnek versem. Bizim sınıfımızın mevcudu 8 öğrenci. Ben o 3 öğrenciyi dışarı çıkardım. Sınıfın dışına çıkardım. Sınıf mevcudu, sınıfımızdaki öğrenci sayısı azalıyor değil mi? O 8 öğrenciden ben 3'ünü sınıfın dışına çıkardım. Geriye 5 öğrenci kaldı. Sınıf mevcudu azalıyor. Dışarı çıkarınca, sınıftan 3 öğrenciyi dışarı çıkarınca sınıf mevcudumuz azaldı. Veya da şöyle bir örnek verebiliriz. Benim şu an elimde elmalar var. Gördüğünüz gibi. Kaç tane elma var sayalım. 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Elimde 7 tane elmam var. Ben bu elmalardan şöyle üçünü yesem, üçünü yesem. Şöyle üçünü yedim. Ne oluyor? Geriye kaç tane elmamız kaldı? 1, 2, 3, 4. 4 elmamız kaldı değil mi? 7 elmamız vardı. 3'ünü yedim. Ne oldu? Buradaki elmalarım azaldı. Çünkü 3 elmayı yediğim için o elmalar çıktı. Eksildi. Değil mi çocuklar? 7 elmam vardı. 3 elmayı ben yedim. 3 elmayı yiyince ne oldu? Buradaki avucumun içindeki elmalar azaldı değil mi? Çünkü 3 elmayı yediğim için o elmalar çıktı artık. Eksildi. O yüzden geriye elmalarım azaldı. 4 elmam kaldı. Şöyle de bir örnek verebiliriz. Şimdi benim tabağımda fasulyelerim var. Hemen kaç fasulye var sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Benim 10 tane fasulyem var tabağımda. Değil mi çocuklar? Ben bu 10 fasulyeden 4'ünü arkadaşıma vermek istiyorum. Ayırıyorum hemen 4'ünü. 1, 2, 3, 4. Ben bu 4'ünü arkadaşıma vereceğim için tabağın dışına çıkardım.
Tabağın dışına çıkarınca ne oldu? Benim tabağımın içindeki fasulyeler azaldı, eksildi. Değil mi çocuklar? Çünkü ben bu tabağımdaki 10 tane fasulyeden 4'ünü arkadaşıma vereceğim için tabağın dışına çıkardım. Değil mi? Çünkü 4'ünü arkadaşıma vereceğim. Hatta 4'ünü şöyle arkadaşıma verdim. Ne oldu? O 4 fasulyeyi arkadaşıma verdiğim için tabağımdan dışarı çıkardım. Dışarı çıkarınca tabağımdaki fasulyeler eksildi, azaldı. Değil mi çocuklar? Evet. Peki çıkarma işlemini bilmemiz, yapmamız için, öğrenmemiz için öncelikle bazı kavramları, becerileri bilmemiz gerekiyor. Onlar neler? İlk başta parmak sayılarını bilmemiz gerekiyor. Neden? Çünkü çıkarmaya ilk başladığımız zaman, çıkarmayı ilk öğrendiğimiz zaman biz genelde parmaklarımızı kullanırız ilk öğrendiğimiz zamanlar. Bir sayıdan bir sayıyı çıkaracağımız zaman parmaklarımızla çıkarırız. Mesela şöyle diyelim, bir sayıdan 8 sayısını çıkaracağız. Ne yapacağız? O zaman 8 geriye sayacağız değil mi? 8 geriye sayacağız. Bu yüzden benim parmağımla 8'i gösterebiliyor olmam lazım. Veya da bir sayıdan 5 sayısını çıkaracağız. Benim 5 geriye sayabilmem gerekiyor değil mi? Bu sefer elimle 5 sayısını gösterebilmem gerekiyor. Veya da 9 sayısı değil mi? 9 sayısını benim parmaklarımla gösterebilmem gerekiyor, parmaklarımla. Bu yüzden parmak sayılarını bilmek önemli. Bir diğer önemli olan konumuzsa geri ritmik saymayı bilmemiz gerekiyor. Eğer çıkarma işlemi yapacaksak geri ritmik saymayı bilmemiz gerekiyor. Birer birer geriye doğru ritmik sayabilmemiz gerekiyor. Evet, diğer önemli kavramlarımızsa çıkarma işlemi deyince aklımıza bizim gelen azalmak ve eksilmektir. Ben fasulye örneğinde de gösterdiğim gibi benim tabağımda 10 tane fasulye vardı değil mi? Ben bu 4 tane fasulyeyi arkadaşıma verdim. Tabaktan dışarı çıkardım. Çıkardım. Ne oldu? Tabaktaki fasulyelerim eksildi, azaldı değil mi? Eksilmek, azalmak. O yüzden çıkarma işlemi deyince bizim önemli kavramlarımız azalmak ve eksilmektir.
Bizim çıkarma işlemimizde eksi işaretimiz şu şekilde gördüğünüz gibi çocuklar. Çıkarma işlemimizde eksi işaretimiz bize budur. Bu gördüğünüz işarettir. Bu işaret çıkarma anlamına geliyor. Bu eksi işareti görüldüğü üzere eksi işareti çıkarma anlamına geliyor. Şimdi şöyle örnek verecek olursak ben hemen buraya örneklerimi yazmak istiyorum. Neyden neyi çıkaralım örnek olarak? Mesela 5'ten 3'ü çıkarabiliriz değil mi? Hemen buraya yazıyorum. 5 sayısından 3 sayısını ben hemen renkli bir kalem kullanıyorum. Çıkaracağım. Bakın çıkarma eksi işaretimi koydum. 5'ten 3 sayısını çıkaralım. Şöyle yapalım. 5'i biz aklımızda tutalım. 5 sayısı aklımızda. 5'ten kaçı çıkaracağız? 3'ü. 3'ü de hemen elimizde gösterelim. 5 bizim aklımızdaydı. 3 de elimizde. Şimdi 5'ten geriye sayacağız. 5, 4, 3, 2. 5'ten 3'ü çıkarınca 5'ten geriye 3 parmak sayınca kaç kaldı? 2. Tekrar yapalım. 5 bizim aklımızda. 3 sayısını çıkaracağız değil mi? 3 sayısını çıkaracağız. Parmağımla hemen 3'ümü gösteriyorum. 5 aklımızdaydı. 5'ten geriye sayalım. 5, 4, 3, 2. Geriye kaç kaldı? 2. Hemen yeni bir örnek daha yapalım. Bu sefer de sayıları büyütelim. 9'dan 7'yi çıkaralım. Eksi işaretimi koyuyorum. 9'dan 7'yi çıkaracağız. 9 bizim aklımızda, 7 de elimizde. Hemen parmaklarımla ben 7'yi gösteriyorum. 9 aklımızdaydı. 9'dan geriye 7 parmak sayacağız. 9 aklımızda. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Geriye sayınca kalan sayımız bizim 2.
Bir örnek daha yapalım. Bu sefer de şöyle yapalım. Yan yana çıkaralım. Alt alta çıkarabileceğimiz gibi yan yana da çıkarabiliriz. Mesela 13 sayısından kaçı çıkaralım? 8'i çıkaralım. 13 sayısından 8'i çıkaralım. 13 aklımızda, 8 elimizde. Hemen parmaklarımla 8'i gösteriyorum. 13'ten geriye doğru 8 parmak sayacağız. 13 aklımızdaydı. 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5. Geriye 5 kaldı değil mi? 5. 13'ten 8 çıkarınca sonucumuz 5. Tekrar bir hatırlatma olarak tekrarlayalım işlemimizi. 13 sayısından 8 sayısını çıkaracağız. 13 bizim aklımızda, 8 de elimizde. Hemen 8 sayısını parmaklarımızla gösteriyoruz. 13'ten geriye 8 parmak sayacağız. 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5. Geriye 5 kaldı. Değil mi? Sonucumuz 5. Evet. Çıkarma işlemini birlikte yaptık. Öğrendik. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize dikkat edin. Sağlıklı günler diliyorum.